Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. 30 kutu açacağız gördüğünüz gibi. Evet. İlk önce bir oranlara bakalım hızlıca. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı sileceğim. O yüzden efsanevi falan çıkmasını pek istemem. Efsanevi çıkarsa çünkü hesabı silmemem gerekli değil de silmek istemiyorum. Çıkarsa kupa yolundan da hiç karakter çıkmadı. Aha 40 altın. Ya, yavaş hızlı açalım. Aha geliyor, ne geliyor? Rosa geldi.
Rosa geldi.
İlk baştan Rosa'yı çıkarttık arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Geliyorum sen de de geliyorsun hadi. Abi bir sürü kutu açacağız. Hadi. Hızlı açacağım biraz arkadaşlar ya. Megaları sona saklıyorum bu arada. Hadi. Rosa çıktı da bir şey çıkmıyor. Neyse boşver. Oha 144 tane altın. Böyle giderse gittikçe çoğalıyor yalnız altınlar. Büyük kutularda. 118. Oha ama geldi. Megaları sona saklayacağım. Megaları en son açacağım arkadaşlar. Ya ama bir çık sen de ya. Hadi. Aha geldi Barley. Bu videoda efsanevi beklemiyorum dedim. Zaten gelmezdi ama bir tane destansı bekliyorum inşallah hadi. 30 kutu biriktirmek için canım çıktı arkadaşlar. Hadi. Bu arada altınları, elmasları falan ben aldım arkadaşlar. Önceden kendim. Evet. Bu arada ana hesabıma Frank'le Surge çıktı arkadaşlar. Frank'le Surge'ü de aldım ana hesabımda. Hadi hadi hadi. Ya 48 altın verdi. Sanırım bir şey çıkacak, 2 yazmış. Aha ne geldi? Jackie geldi. Jackie ilk süper ender olarak galiba. Bakalım ilk süper ender mi? Ya bu da 2 saatte geliyor ya. Aynen ilk süper ender. Savaş kutusunu açıyorum. Ve bir şey gelmiyor. 99 altın mı? 100 vereydin abi. Bu arada yanımda kardeşim var. <laughs> Şimdi söylüyorum da.
Hadi hadi hadi. Hadi bir tane destansı bekliyorum ya. Hadi ya. Hadi bakalım. Hadi inşallah bundan da bir tane gelir diyorum ve basıyorum. Kaç altın? 57 gelmez gelmez. Neyse hadi megalara başlıyoruz arkadaşlar. 3 tane megamız var. İlk önce hemen oranlara bakmak istiyorum. Ne geldi kostümlerde be? Ha. Bunlar gelmiş. Ender çok yüksek. Gelirse Ender gelir, ben söyleyeyim. Aa, gelmedi. Hadi yüzümüzü güldür. Videoda bir tane 7 yaz bakayım. Hadi 7 yaz bakayım. 6 bile yazmaz. Aa, 6 yazdı. Bu arada bazıları 6 yazınca M7 yazdı diyor. M7 yazdı diyor. Şey altın da sayıyorlar. Hadi. Hadi güzel bir şey umuyorum senden. Güzel bir şey umuyorum senden. Basıyorum. Daryl. Ya şaka mısın abi sen ya? Güzel bir şey bekledim. Destansı bekledim, ne geliyor? Bir tane de kardeşim açsın bari be.
Allah'ım inşallah adam çıkar ya.
İnşallah.
İnşallah.
Bence gelmez ya.
Bence de.
Çünkü şimdi çıktı.
Oo!
Aç. Aç sen. 6 yazdı iki kere üst üste arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar
Yavaş açıyor. Yavaş açıyorsun. Evet hadi.
güzel bir şey çıksın diye.
İnşallah çıkar yani.
İnşallah.
Güzel bir tane bir şey bekliyorum ben doğrusu.
Ben de.
Allah'ım inşallah bir tane destansı gelir, amin ya. Hadi dur biraz bekleyelim. Arkadaşlar biz hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Hadi dokun. Bir geldi. Bir geldi arkadaşlar. Bir geldi. Destansı bekliyorum dedim size, destansı geldi. Hadi sonuncuyu da sen aç. Ay. 30'a gelelim hemen.
Aa, 30 açtık mı? Ha. Aç. Hadi bunu da sen aç. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz yine. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Evet, geldik.
Şimdi beraber açacağız.
Evet.
Beraber dokunacağız.
Evet.
Ne yazdı arkadaşlar?
<gasps> 6.
6. 3 megadan da 6 yazdı arkadaşlar. Şimdi sen dokun. Sen dokun.
Şimdi sen dokun.
Ya arkadaşlar gerçekten mükemmel oldu. 3 megadan da 6 yazdı.
Şimdi sen dokun. Şimdi sen dokun.
Şimdi sen dokun. Ben dokunayım, sonra beraber dokunacağız.
Evet.
Ya bir geldi arkadaşlar. Bir de gerçekten mutlu etti beni. Ne geliyorsun? Süper Ender gelecek.
Poco.
Ender geldi. Oğlum daha Poco yok. Bir geldi. Vay canına. Poco yok, bir var. Oha.
Oha.
Nasıl oldu? Şey hemen alalım. Jeton katlayıcı. B geldi arkadaşlar. Bunları da hemen B'ye vereyim.
Diğerini de Poco'ya verir.
Hesap güzel. Hesap güzel.
Diğerini de Poco'ya verirsin.
Diğerini yok. Bunu da B'ye vereceğim. Evet arkadaşlar.
6 tane karakterimiz var.
Evet, 6 tane karakter çıktı. Da El Primo yok mu? Arkadaşlar El Primo yok.
Bir var.
Olsun, bir var arkadaşlar. Ay Dynamite. Ya gerçekten nasıl bir çıkıyor ya? Neyse arkadaşlar, bay bay diyorum. Ay resme bir yapmayı unuttum. En güçlü karakterim bir. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.